Yok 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 diyemem, darılıp gidemem senden, vazgeçemem, vazgeçemem ben.
Bugün sevmek ve ölmek zamanı. Sokaklarda şarkı söyleyen bir genç kızla ona eşlik eden bir kemancının aşk öyküsü.
Bir sevgili sevemem, istemem senden, vazgeçemem, vazgeçemem ben.
1970'li yıllardan duygusal, keyifli, ilgiyle izleyeceğiniz bir film.
Başka sevgili sevemem, istemem senden, vazgeçemem, vazgeçemem ben.
Kaçırmayın.
Bu akşam Rambo 3. Rambo bu kez Afganistan'da. Esir düşen Albay Tretman'ı kurtarmak için kıyasıya bir mücadele veriyor. Her sahnesi heyecan ve hareket dolu. Rambo 3 Show TV'de. Kaçırmayın.
Bu kaset yayınlandığında
Uğur Dündar'ın hazırlayıp sunduğu haber program Arena'nın en iyileri yine Show TV'de.
İlk kez onun kamerası gün ışığına çıkardı.
Amacınız nedir?
Companies House'daki araştırmalarımızda
Türkiye'yi sarsan dosyalar, en çarpıcı unutamadığınız olaylar bu akşam 22.15'te Show TV'de.
Ve şimdi o çeyrek asırlık televizyonculuk birikimiyle ülkesinin gerçeklerini arenada
Arena'yı sakın kaçırmayın.
Fatih Altaylı SSK dosyasını açıyor. Dünyada en yüksek primi kesen sigorta sistemi nasıl battı? SSK'nın malları Yağma Hasan'ın böreği mi? Ecevit 17 yıl sonra yeniden başbakanlık koltuğuna oturabilecek mi? DSP Genel Başkanı Bülent Ecevit canlı yayında. Halkın ekmeğiyle kimler oynuyor? Ekmeğin fiyatı nasıl belirleniyor? Teke tekte. Sakın kaçırmayın.